Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Alman spikerden çirkin provokasyon. Değerli izleyenler, Alman spiker Türkiye'ye Alevi vatandaşların yoğunlukta bulunduğu Hatay'a müdahale bilerek geciktiği yorumunun yapıldığını öne sürdü. Kahramanmaraş merkezdeki depremin 10 ilde yarattığı yıkımın boyutları her geçen gün ağırlaşıyor. Depremin ardından OHAL ilan edilen kentlerde hava koşulları ve olanaksızlıklara rağmen sürdürülen çalışmalara rağmen yurt dışında tepki çeken yorumlara devam ediliyor. Son açıklanan verilere 22.327 kişi hayatını kaybetti. Depremin 6. gününde yaralı sayısı ise 80.278 olarak açıklandı. Türkiye deprem bölgelerindeki enkazı kaldırmaya çalışırken burada yaşananlar hakkında provokatif yayınlar yapan Alman spiker tepki çekti. Hatay'a yapılan müdahaleler hakkında algı ve provokasyon yapan Alman spiker, Türkiye'nin Alevi vatandaşların yoğunlukta olduğu bölgelere yardımları bilerek geciktirdiği yorumunun yapıldığını öne sürdü. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.